Şimdi başladık. Teemo'muzu çektik. Karşımda Garen var. Güzel bir maç olmasını bekliyorum. Teemo'yu özellikle harbiden rakibi böyle delirtmek için kullanacağım. Garen'e karşı oynamak orta seviyede zor. Aşırı zor olduğunu düşünmüyorum. Pantheon olsa biraz daha şey olabilirdim. Sıkıntı olacağını düşünürdüm. Ama Garen en azından şu anlık fazla bir şey yapamaz. Biz de sürekli dürtmeye oynayacağımızdan dolayı.
Alt kule saldırı altında.
Tamam. Güzel. Zaten mayınlar da açılınca biraz daha fazla hasar veririz. Mayınları özellikle kendime bu koridoru savunmak için kullanacağım. Garen umarım tahrip almamıştır. Tahrip aldıysa biraz sıkıntı oluşturabilir. Şöyle bir gold alalım ondan. Hem gold alacağız hem dürtmeye oynayacağız bu şekilde.
Alt kule saldırı altında.
İlkten bu arada Liandry'nin eziyetini alacağım. Şunu kaçırmayayım. Aslında mana çizmesini de alabilirim ama hasar daha önemli gibi. Mana da önemli olsa bile Liandry'nin eziyetinden sonra mana çizmesini almam daha doğru bir karar olabilir diye düşünüyorum. Bakalım ne yapacak? Fazla aksiyona girmiyor, mantıklı oynuyor.
Alt kule saldırı altında.
Buradan gelecek mi?
Tehlike, tehlike, tehlike.
Mide işaretimi attım. O görüşü kullanmak için mantıklı. Ben mide doğru gider diye düşündüm ama o araba minyonunu kaçırmak uğruna görüş attı. Biraz mantıksız bir takastı. Güzel, böyle şeyler yapması işimize gelir. Gold'da bakalım. bin üç yüz mü? Nasıl ya? He tamam, biraz öndeyim. Çok önde diye gördüm de yanılmışım. Bekleyeceğiz ya. Şu anda yapmak istediğim tek şey kasabilmek.
İlk kan döküldü. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Kastıktan sonra oynamaya başlayabiliriz anca. Minyon kaçırmadığım sürece sıkıntı yok. Şöyle bir hem ona vurayım hem minyonu alayım. Şimdiden otuz altı gold vermiş bize. Takımda bu arada iki kişi öldü.
Alt kule saldırı altında.
Sanırım Leona ve Miss Fortune öldü. Bu arada Kha'Zix umarım oynar. Az önce bize, e, rakibe bir Kha'Zix geldi. Adam şov yaptı. Şimdi bize gelenler çoğunlukla garip oynuyor. Umarım yanılırım ama. Bir kere daha vursam ölecek ya.
Bir rakibi katlettin.
Güzel güzel güzel. Kesmişiz zaten. Burayı hızlıca ittirip çıkacağım. Rakipte kim vardı? Pantheon vardı. Buraya bir ulti atsa sıkıntı oluşturabilir. Ama hızlıca ittirmek de istiyorum. Gold bizim için çok önemli derken hadi be.
Tehlike.
Nasıl görüyor?
Rakip seriye bağladı.
Ya var ya, çok free kill verdim. Sadece hani kafasızlıktan yaptım bunu. Çıkmam lazımdı. Bakayım şöyle bir. Pantheon bu arada üç kill almış. Aşağıya doğru büyük ihtimalle düşürdü. Ee, Kha'Zix bana gelmese bile aşağıyı toparlaması lazım bence. Bu arada Garen'in tahribi yok. Güzel. İlk item ne oluyor? O ne itemi? Ya ilaç sindiren alıyor ya şey alıyor. Omurga kıran böyle değildi. Sanırım ilaç sindiren alacak. Şu mide bir uyarı vereyim.
Tehlike.
Çünkü Garen'in nerede olduğunu bilmiyorum. Her an her yerden çıkabilir. Lux öldü büyük ihtimalle.
Takımından biri katledildi.
O Pantheon fazla kastığı için takımda özellikle ben, Lux biraz kırılganız. Mide ve solo'ya oynaması çok mantıklı. Gelip sürekli bizi kestirebilir. Nerede bu Pantheon? Şuraya bir ultimizi kullanalım sürekli. Güzel dürttüm.
Rakip katledildi.
Bekleyeceğiz. Şu minyonu kaçırmayayım. Ejder başlamadan Liandry'nin eziyetini çıktık. Çizmemizi de çıktık. Gayet şu anda her şey yolunda gibi duruyor. O Pantheon'a da bir çare bulursak her şey çok daha iyi olabilir. Şöyle biraz dürtmek istiyorum.
Alt kule saldırı altında.
Ah be. Şurada bir görüş olsun.
Rakip katledildi.
Bekleyeceğim şu anda. Aslında onu oynayabilirim. Hatta şöyle kendime bir koridor da yapayım. Üzerime doğru koşarsa kesebilmek için.
Ejder'e saldır.
Ejder'e gitmedim.
Ejder'e saldır.
Bilerek gitmedim. Şu anda gitmem doğru değil bence. Öncelikle koridorda üstünlüğü sağlamam lazım. Öyle bir şey söz konusu olmadığından. Bir dakika. Şimdi
Tehlike. Vadinin alametine saldır.
burada ne yapabilirim?
Rakip takım vadinin alametini katletti.
Kaçacağım.
Takımın ejderi katletti.
Üste mi salacak? Direkt üste salmayı oynuyor. Ejderi verdi. Manam olmadığı için tutmam çok zor ama.
Rakip katledildi.
Yine bir ihtimal bir şeyler deneyebiliriz.
İkide iki. Seriye bağladı.
Takımın birinin bana gelmesi lazım. Yoksa ölürüm burada. İkinci kafası, e, ikinci kafayı atmasını istemiyorum ama burada da yapacağım bir şey yok.
İlk kule yerle bir oldu. Aman vermiyor.
Lux çok ters yerden geliyor.
Tehlike.
Şunu bir kıracağım. Yanlış vuruyorum. Arkadan bir kere vursam şey ölmüştü o da. Yapamadık. Şunu hızlıca bir alıp çıkayım. Şey, manam olsa o Pantheon'u oradan çıkartmazdım ama ölmek de istemiyorum. Şimdi mana çizmesini aldık. Genel durumumuz her çok iyi. dört bin altı yüz gold. Ejder de bizde olduğuna göre biraz daha nasıl diyeyim, ee, iyice böyle rakibe azap değil de sıkıntı oluşturabiliriz. O Caitlyn'in burada ne işi var?
Geliyorum.
Çok saçma genel olarak şu anda durum. Caitlyn niye burada onu anlamadım. Yine de sıkıntı yok. Kendime burada bir koridor yapmak istiyorum.
Rakip aman vermiyor.
Şu mid'e gideceğim. Mid'in farmını alacağım. Lux ile aslında orta koridordan altın alırız. Güzel olabilir. Gel abi. Saldır atayım bir anlasın. Şimdi farmına çök, çöktüm diye düşünmesin.
Takımından biri katledildi.
Ah be, ultini kullanmasaydın var ya, onu kesmiştik de. Neyse. Şurada bir totem olsun.
Alt kule saldırı altında.
Aşağıya hızlıca gideceğim. E açıp. E'yi çok erken açıyorum. İşte bu çok büyük bir hata. Çıkartmayın abi o Pantheon'u.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Akali buradan çık- çıkarsa bir mayın attım. Şu taraftan geri döneceğim.
Rakip durdurulamıyor. Alt kule saldırı altında.
Abi burası çok kötü. Leona sen nasıl giriyorsun ya?
Kule yıkıldı. Orta kule saldırı altında. Rakip ezip geçiyor.
Leona bana da sattırdı, kendini ölecek. Girmesi çok saçmaydı. Canım da azdı zaten. Niye böyle bir şey yaptı hiç anlamadım. Sırf Leona'yı satmamak uğruna öldüm orada. Orası benlik bir yer değildi açıkçası. İşte şu anda girmeleri lazım.
Orta kule saldırı altında.
M F de geldi.
Rakip katledildi.
M F'nin oraya bu arada ulti açması lazım. Çok geç kaldı.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Üçü yan yanayken açsaydı derken çok geç açıyor.
Rakip kendini aştı.
Tamamen mantıksız oynadı orada. Şimdi ne yapacağım?
Rakip katledildi.
Caitlyn'i kesmeye gideceğim derken Lux kesti. Gayet güzel. Hızlıca üstün farmını alacağım. Şuralardan görüş alalım. Ejder'e kadar biraz kasmak istiyorum. Şurada bir mayın. Şurada da bir mayın. Şuranın gold'unu hızlıca alalım. Ejder'e ne kadar var? Bir dakika var. bin sekiz yüz gold zor. Olsaydı iyi olurdu ama biraz mayın da biriktirmem lazım. Daha fazla mayın kullanmayacağım. Ejder için mayınım yeterince olması lazım.
Burayı hızlıca alıp base atacağım. Garen bana mı döndü derken güzel.
Rakip katledildi.
Garen bu arada çok güzel. Buraya gelmediği için ben bu kuleyi açarım. Gayet iyi olur. Ultisini çok boş harcadı.
Takımından biri katledildi.
Burada ona bir tuzak hazırladım. Çıkacağım buradan. Güzel çıktım bence. Şu maviyi alıp direkt base atacağım. Ejder'e fokuslanacağım. Garen gelmeseydi Pantheon'u bir ihtimal kesebilirdim. En kötü oyalamış olacaktım. Bizimkiler de Ejder'i alacaktı.
Ejder'e saldır.
Ne yapacağım?
Geliyorum.
Hızlıca Ejder'i alacağım. Şöyle hızlıca görüşü alalım. Şimdi şuraya bir mayın. Şu tarafa, şu çalıya bir mayın atayım. En azından yavaşlatır.
Takımın ejderi katletti.
Rakip bu arada çok hatalı oynuyor. Gerçekten bu maçı kazanmamız için her şeyi yaptı rakip.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kaybedersek üzücü olur.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şimdi W'yu da fullledik. Şurada bir mayın olsun. Bingol'da e, Nashor'un dişini de aldım. Bu kuleyi oynasam hiç fena olmaz ama tahminimce Pantheon buraya ulti atabilir. Ultisi geldi çünkü. Bir dakika. Şöyle biraz dürtelim. Hızlıca base atacağım. Nashor'un dişini alalım. yedi bin yedi yüz gold. Rakipte sadece Pantheon çok iyi kasmış. Bizim takımın durumu şu anlık daha iyi.
Kule yıkıldı.
Aslında şu anda koruma efsunu da alabilirim ama civa da alabilirim.
Saldırı altında. Rakip katledildi.
Biraz daha koruma efsunu daha mantıklı geldi. Arada kalırsam şey yapabilmek için.
Rakip katledildi.
Leona ne yapıyor orada? Gideceğim Leona'ya. Biraz böyle agresif oynasa mesela onu çıkartırız da. Çok hata yapmıyorlar şu anlık. Ee, Kha'Zix'e destek olmaya gidelim. Bu arada rakipte Garen yok gibi bir şey.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Garen bayağı kötü oynuyor. Bu kuleyi de açsak harika olurdu aslında ama. Bakalım Pantheon yine ulti atacak mı? Bir dakika, Kha'Zix'i oradan çıkartmamız lazım. Kesin abi bunu. Çok iyi. Biraz daha vursak ölecek de. Bir dakika.
Takımından biri katledildi.
Caitlyn'e odaklanacağım. Rakip nasıl çıktı buradan ya? Çok hızlı çıktılar.
Bir dakika, çıkacağım buradan.
Rakip katledildi.
Bura çok sıkıntılı bir hal aldı. Takımı e, mayın ile destekleyeceğim. Pantheon geliyor. Şuraya bir mayın atayım. Tamam, kaçıyoruz. Tamam. Güzel güzel güzel. Kaçacağım buradan. Kovalıyorlar beni ama yakalayamazlar büyük ihtimalle. Bir dakika. Aim gelecek mi? Geldi. Hala kovalıyor. Vay. Yüksek ihtimalle Q deneyecek buradan. Şuraya bir mayın atıp çıkacağım. bir iki sıfır skor olarak çok iyi olmasak bile gerçekten zevk alıyorum şu anda. Çünkü iki takım da eşit gibi. Bu da gerçekten zevkli. Vadi yaranı alacağım. Hem yetenek hızı için hem de güzel akıyor bununla.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Aslında şu itemi de alabi-, alabilirim. Banshee'nin duvağı güzel gider. Leona'yı burada yem etmeyiz bunlara. O Garen çıkmasın abi. Bir dakika, ben Pantheon'a odaklayayım.
Bir rakibi katlettin.
Güzel.
Rakip katledildi.
Şuradan bir canımı doldurup geri döneceğim.
Barona saldır. Biri katledildi.
E'mizi açtık.
Buraya kadar.
Devam abi buna. Koruma efsunum var. E, midi veya üstü açmamız lazım. Veya barona da girebiliriz.
Barona saldır.
Barona saldır atayım bir.
Barona saldır.
Şunu bir atayım. Şuraya bir mayın atayım. Daha sonrasında barona gireriz. Ee, keşke A D C de gelse. Orada ölebilir bu arada. Umarım hata yapmaz. Oradan ölmesi saçma olur. Hiç işimize gelmez. O Caitlyn'e gideceğim derken burada görüşleri varmış.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Yeni fark ediyoruz.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şu mide bir gücünü vereyim. Şimdi biraz... O gel oyna abi. Bu biraz hata olmuş olabilir. Çıkacağım. Bir dakika.
Takımından biri katledildi.
Çıkacağım ben.
Bir rakibi katlettin.
Güzel güzel. Garen'i kestik aradan. Hemen base'imizi atıyoruz. Baron bizde. Kha'Zix'in ölmemesi lazım. Geri döneceğim ama.
Takımından biri katledildi.
Bakayım şöyle bir. E ile döneceğim. Bir ihtimal rakibe şey yapabiliriz. E'yi yine erken açtım bu arada. Derken Pantheon'u da kestik.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladın.
Bunları da keseriz ki. Ah be, tutsaydı keşke onu. Oynarım ben buraya bu arada. Bunlara baron da vermem. Şimdi görüşü alacağım. Ne yapacağım? Şurada bir pusu yapacağım.
Ejder'e saldır.
Mayınımızı attık. Genel durum iyi gibi, dört iki bir. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şu altın farmını almaya gideyim.
Biraz farmlayalım. Oraya geri döneceğim tabii ki de.
Ejder'e saldır.
Korkma abi. Biz de o kadar hızlı alamazlar.
Ejder'e saldır.
E'mi açıp gideceğim.
Ejder'e saldır.
Şuraya bir mayın döşememiz lazım. Şurada bir mayın olsun.
Geliyorum.
Geri çıkacağım. Mayını bu arada oraya atmamın sebebi ejderi doğru atarsam
Geliyorum.
Kha'Zix geliyor mu? Geliyor. Bu ejderi bir şekilde çalmamız lazım. Bir dakika, ben biraz geri çıkacağım. Mecbur sıçra attım. Çok arada kaldım çünkü.
Rakip katledildi.
Hadi burayı toplayacağız.
Üçte üç.
üçte üç attı. Gayet iyi.
İkide iki.
Tamam, midden bitiriyoruz.
Seriye bağladı.
Bu güzel oldu.
Takımından biri katledildi.
on bir.
Üst kule saldırı altında.
Güzel güzel güzel.
Katliam.
Canımı fullemeye gerek yok.
Takımın ejderi katletti.
Ben hızlıca şuradan en kötü indikatörü atacağız derken otuz saniye var. Bu maç gitti.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Üst kule saldırı altında.
Şuraya bir mayın atayım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bitiriyoruz. Gayet iyi. Şöyle bir görünmez olayım. Zevkliydi bence. Bakalım oyun bize bir şey vermiş mi sanmıyorum. Ama fena da oynamadık.
Zafer!
Hata da fazla yapmadık. Ufak tefek hatalar yapmış olsak bile çok kritik bir hatamız olmadı. Bir bakalım on iki damga. M V P kim? Kha'Zix. Kha'Zix obje kaçırmadı. Gayet iyiydi. dört iki dört oynamışım. Hiçbir şey vermemiş. Ama baktığımızda hasarımız gayet iyi. Fayda sağlamışız diyebiliriz. Herkese iyi seyirler.